Tek nefeste deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Haley, I know you miss your mom, and I know you miss your dad when I'm gone, but I'm trying to give you the life that I never had. I can see you sad, even when you smile, even when you laugh. I can see it in your eyes, deep inside you wanna cry, 'cause you're scared I ain't there. Daddy's with you in your prayers, no more crying, wipe them tears. Daddy's here, no more nightmares. We gon' pull together through it, we gon' do it, lean me on, 'cause crazy ain't he? Yeah, but it loves a girl and you better. Hush, little baby, don't you cry, everything's gonna be alright. Stiffen that upper lip up, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the night. I know mommy's not here right now, and we don't know why. We fear how we feel inside. It might seem a little crazy, pretty baby, but I promise mama's gonna be alright.
Bu ne kanka?
Ya o abartı bir yorum olmuş o.
Bu nasıl bir yorum abi? Eminem ayağa kalk büyüğün gel.
Skandal bir yorum.
<laughs> Harbi skandal bir yorum o ne diyor, haberin olsun. Bunu sil yani bunu. Komik yani olmuş.
Ne ko- Komik de değil yani.
Yani kız hani fena değil. Fena okumamıştı. Çok sıradan ve düz okumuş. Orası ayrı konu ama. Çünkü Eminem'in duygu katması gibi yapamaz. O ayrı konu. Ama bu yorum bence bu kızın performansını da hani antipati yaratmış. Öyle söyleyeyim.